Ben memuriyeti bıraktım. Memuriyette sonra baba mesleğini devam ettirmek için hem de gelecek nesillere, gelecek kuşaklara aktarabilmek için bu bir hobi olarak devam ettirmek istedim bunu. Babam vücut olarak değil de yaş olarak bayağı rahatsızlandı. Yaşı bayağı geçti, 82 yaşında. Ettiremeyecek durumda. Çok istekli fakat gücü yetmiyor. Onun için evde oturuyor. Ben 5 yıl çalıştım bu meslekte çocukken. Ortaokul ve lise döneminde tezgaha girdim. Sonra 40 yıl bıraktım bu mesleği. Üniversiteye gittim. Bütün devlet sektöründeki çalışmalarından sonra buraya geldim. İlk mesleğim diye bana farklı mesleklerde de tavsiye ettiler. Şuralarda çalış, buralarda çalış diye ama ben bu mesleği tercih ettim. Kendi mesleğim diye. Zevk alıyorum, hoşuma gidiyor. Hem bildiğim işi yapmaktan dolayı zevk alıyorum, hem vücut olarak stres atıyorum, hem hamlığım gidiyor. Yani birçok yönden bana zevk veriyor. Bilinç olarak, daha doğrusu kafa olarak da bu mesleğin devam ettirilmesi için de mutluluk duyuyorum. Yani çok hoşuna gitti benim bu mesleği yapmam. Kendisi hala buraya gelmek istiyor, benim yanımda durmak istiyor, bazen çalışmak istiyor. Ama Yarım saat durduktan sonra gücü yetmiyor, bırakıyor. Yani amacım gelir elde etmek değil ama hani dolar şey olarak da satıyorum. Yani isteyen olursa bırakmak isterim. Sadece çocuklarım değil, kim olursa öğrenmek isteyen varsa gelsin öğretebilirim.